İlkin Tüfekçi 5 Temmuz 1987 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Eski Galatasaraylı futbolcu İlyas Tüfekçi'nin kızı olan İlkin Tüfekçi, Florya Selim Pars Lisesi'nde okudu. Daha sonra Haliç Üniversitesi Konservatuarı tiyatro bölümü eğitimi alarak eğitimini tamamladı. Bir röportajında 8 yıl bale yaptığını söyleyen oyuncu, konservatuar bale bölümüne hazırlanıyordum. Sonra ortaokulda bir sahneye çıktım tiyatro yapmak için. Bir şey de yapmıyorum aslında ama o kadar mutlu oldum ki bu duygunun bende karşılığı yok. Sonra lisede oyuna seçildim. Çok iyi bir süreç oldu benim için, ödüller aldım. Lise sondayken evet ben konservatuar okuyacağım, Müşfik Kenter'in öğrencisi olacağım dedim. Sonra İlkin iyi ki kalbinin sesini, ruhunun yol önderliğini izlemişsin iyi ki dedim. Okulu bitirir bitirmez de kendimi ekranlarda buldum dedi. Ve ilk kez 2007 yılında başlayıp 2010 yılında biten Arka Sıradakiler adlı televizyon dizisinde Selin karakterini oynadı. Mint Prodüksiyon imzalı Fox için hazırlanan drama ve gençlik türündeki dizinin yapımcılığını Birol Güven, yönetmenliğini ise Hamdi Alkan üstlendi. Gençlik dizisi olan Arka Sıradakilerde çete kavgaları, uyuşturucu, haraç alınması konu alındı. Zafer Lisesi adlı lisenin öğrencileri ve okula yeni gelen idealist bir öğretmenin bu öğrencileri doğru yola sokma mücadelesi anlatıldı. Dizinin başrollerinde Bülent Emir Yarar, Bülent Çetin Aslan, Sinem Öztürk ve Fırat Çöloğlu yer aldı. 6 sezondan oluşan dizi 193. bölümüyle final yaptı. 2010-2011 yılları arasında Papatyam dizisinde rol aldı. Melis karakterine hayat verdi. Mint Prodüksiyon tarafından yapılan aile ve komedi türündeki dizi 6 Ocak 2009 tarihinde Star TV'de yayınlanmaya başladı. Dizi yaşları ilerlemiş ve aşktan ümitlerini kesmiş iki insanın bir evlendirme programında karşılaşmasıyla değişen hayatlarını konu aldı. Başrolleri Metin Akpınar, Nilgün Kasapbaşoğlu, Tarık Pabuççuoğlu, Atılgan Gümüş ve Çiğdem Batur üstlendi. 4 sezondan oluşan dizi 28 Aralık 2011 tarihinde yayınlanan 121. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2012-2013 yıllarında Bahar rolüyle Karadayı dizisinde boy gösterdi. Ay Yapım imzalı dizinin yönetmenliğini Uluç Bayraktar ve Cem Karcı üstlendi. Senaryosunu Sema Ergenekon ve Eylem Can Polat ikilisi birlikte kaleme aldı. Aksiyon ve dram türündeki dizinin başrollerinde Kenan İmirzalıoğlu, Bergüzar Korel, Çetin Tekindor, Yurdaer Okur ve Erkan Avcı yer aldı. Hemen ardından Kara Para Aşk dizisinde Pelin karakterine hayat verdi. Aksiyon ve drama türündeki dizinin başrollerini Tuğba Büyüküstün, Engin Akyürek ve Erkan Can paylaştı. Dizinin yapımını Ay Yapım, yapımcılığını Kerem Çatay üstlendi. Dizinin yönetmenliğini Ahmet Katıksız yaptı. Dizi 12 Mart 2014 tarihinde ATV'de yayınlanmaya başladı. Reytinglerde yükselen çizgisi dikkat çekti.
Dizinin başrollerinden olan Nebahat Çehre ve Elif'in arkadaşı Bahar oynayan Tuvana Türkay ikinci sezonda ayrıldı. Diziye Öykü Karayel dahil oldu. Dizi 15 Temmuz 2015 tarihinde yayınlanan 54. bölümüyle final yaparak sona erdi. İlkin Tüfekçi Türkiye'deki dizi kariyerinin ardından İspanya'nın televizyon Oscar'ı olarak bilinen ödüllerde en iyi Türk yardımcı kadın oyuncu ödülüne layık görüldü. İspanyolların gözdesi haline geldi. 2019 yılında Zemheri adlı dizide Şule rolünü canlandırdı. Ay Yapım imzalı dizinin ilk bölümü 15 Ocak 2020 tarihinde yayınlandı. Yönetmenliğini Hilal Saral yaptı. Senaryosunu Sema Ergenekon kaleme aldı. Başrollerini Alperen Duymaz, Ayça Ayşin Turan, Caner Cindoruk, Hazal Filiz Küçükköse, Şebnem Dönmez ve Zerrin Tekindor üstlendi. Dram türündeki dizi 18 Mart 2020 tarihinde yayınlanan 10. bölümüyle final yaparak sona erdi. Ardından Menajerimi Ara dizisinde konuk oyuncu olarak yer aldı. Drama ve komediyi harmanlayan Menajerimi Ara dizisi prestijli bir yetenek ajansında 4 menajerin asistanlarıyla birlikte yaşadıklarını merkeze aldı. Her bölümle birlikte sinema ve dizi sektöründen oyuncular konuk olarak diziye katıldı ve kendilerini oynadı. Dizinin başrollerini Barış Falay, Fatih Artman, Ahsen Eroğlu ve Deniz Can Aktaş paylaştı. Bir sezondan oluşan dizi 1 Temmuz 2021 tarihinde yayınlanan 45. bölümüyle final yaparak sona erdi. Şimdilerde ise Kanal D H Yapımlar imzalı Seversin dizisinde yer alıyor. Handan karakterini canlandırıyor. Yönetmenliğini Serdar Gözelekli'nin yaptığı Seversin dizisinin senaryosunu Barış Erdoğan ile İlker Arslan üstlendi. Başrollerinde Burak Yörük ve İlayda Alişan'ın yer aldığı dizi genç kızların romantik prensi oyuncu Tolga Tuna ile Güzeller Güzeli Asya'nın aşk hikayesini izleyiciyle buluşturdu. Seversin dizisi dizi setlerinin perde arkasını da anlatmasıyla oldukça dikkat çekti. Seversin dizisinin oyuncuları arasında Burak Yörük, İlayda Alişan'ın yanı sıra İlkin Tüfekçi, Ergül Miray Şahin ve Yiğit Dikmen de yer alıyor. Geçtiğimiz haftalarda yayınlanan dizinin oyuncu kadrosunda Halil İbrahim Kurum, Zeynep Kankonde, Ceren Taşçı ve Hazal Benli de var. Yaz sezonunda izleyiciyle buluşan Seversin'in hikayesi ise Tolga şöhretinin zirvesinde ama tatminsiz genç bir aktör. Asya ise üniversitede okuma hayalleri kuran ve AVM'de çalışan bir tezgahtar. Hayata siyah ve beyaz kadar farklı bakan bu iki gencin yolları tesadüfler sonucu kesişince adeta iki farklı dünya birbiriyle çarpışıyor. Asya bir anda kendisini hiç meraklısı olmadığı bir hayatın içinde bulurken genç kızların sevgilisi Tolga da Asya'yı hafife almamanın bedelini ağır ödüyor.